Berk Salih sen de indirsene kanka. Hah. Aç mısın? İndiriyorum kanki. Aç değilim ya. Bırak yedim kocaman. kocaman doydum böyle. Adamı ağzımıza adamı, koydu bizim. <laughs> <laughs> Mehtap'ın bana Whatsapp'tan yazdığına bak. Aşkım kapını kapat s**k miyim? <laughs> <laughs> beyaz girdi. Tamam beyaz girdiyse şöyle oluyor. Çizgili mi soktun sen? Şuradan benim bir free topum var ya. Hatta şöyle sert sokayım. Bak bak. Aa siktir. <laughs> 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 çok çok hızlı vurdum ya. <laughs> Duvarda da Mete buraya. Bu araba kalmanı. Ona aldı. Ya ne? Sizi ya. lan. Vuramadım. Ben. Yemin ederim gülmekten vurum. Geniş bayağı. Ortaya bir tane ses, ses, bir ses geçirmeyen ya. panel ha, lazım. Ortaya. 180 mi? Şey yu, pardon yok, 180 diyorum. Yani. 180 santimetre. 180 işte abi. 180 niye karşı çıkıyorsun o zaman? Madem 180 sen niye karşı çıkıyorsun? Masanın tanesi mi? E 180, mi? 180 <laughs> santimetre amına koyayım işte. Nasıl niye karşı çıkıyorsun o zaman? Bunun ölçüsü 180. Sence. <laughs> <laughs> Yap yanına. Ya olamaz lan. Değil 80 lan ne 1.80 mümkün <laughs> değil ya. Bu kız <laughs> 1.50 değil mi bunu koyayım? Nasıl 180? <laughs> Muhteşem bir tarif veriyorum çek. Sucuğumuzu hazırlayalım. <laughs> Teyze var ya gerçek ne bu arada. Bu arada. Botoks. <laughs> Bunun... <Lan> Allah <laughs> seni <anladım>. oğlum ya. Geri <laughs> <laughs> biz hazırız çağır bu arada. Hazır mısın? Benim oyun iniyor bekleyin. <gülüyor> <gülüyor> şaka ve son şakaydı bu. Artık bu saatten sonra şaka yok. Bitti. Lan Doğru. ilk yıl ilk vermeseniz. Sen güvenebilir be. misin? ya? tam gelin bıç gelin ilk ama güvenebiliyoruz. Hani bu kadar kozmunun bir Aynen. arada olduğu bir bir oyunla yani. <laughs> <laughs> i̇lk yani. bıçın olma ihtimali var mı yani? <laughs> Eray nerede ya Eray? Efendim, Efendim, ya. <laughs> Eray ne yapıyorsun? Poligondayım kanka seni sikmek <laughs> için hazırlanıyorum. Aa! Çok özür diliyorum Şahar abicim. Küfür yok Eray bu küfür değil. Bak sana şöyle söyleyeyim Eray. Seni öyle bir sikeceğim ki. <laughs> tarihte bak şunu söyleyeyim hayır, tarihte hayır, seks hayır, denildiği hayır. zaman bizden bahsedecekler oğlum onu söyleyeyim sana yani oğlum ne olur evet, beni de alın. <laughs> bunun yanında Amına kodum çıkardı? Senin merak çok mu kişilik bozukluğun var diyor. Lan öylesin tabi amına koyayım. Baksana bir de indi iki tane adam mı olur? Ne işin var senin burada? Çık git diye hayat bana. lan. Sen siktir git amına koyduğun vücut benim diye mi ya? Lan bırak yani, aynı. Ben yapacağım. Yürü git amına koyduğum Ya ne demek sen yapacağım? Benim yayınım ya Allah Allah. Cem ben yazıyor orada. Bayındır mı yazıyor amına koyayım? Benim adam bayındır diye zaten ben de Cem ben Gitmeyeceksin de benim aynı koltuğu paylaşmayı öğreneceğin dahi. Öğrenmiyorsun da ben seni buradan bir türlü siktirmeyen yorumu bulurum yani. Ya bir yürü git amına kodumun cahili konuşuyor boş boş. Çet siz benim yanımda mısınız? Lan ne senin yanında ayaklar? Kimi seviyorsun lan lan? Ben mi? O takır şu amına kodumun. Tik ya amına kodum şakbayılın test takat. Karak kuruk lan. Zaten. Gel <laughs> sen. Haraydık ya. Böyle almamız lazım. Misin? Cyber hızlı oynamamız lazım bizim. Allah yani, yani <laughs> Bak, bir şok aldım. Bak. Ananı sikeyim denesinler. Ne oldu? Ananı sikeyim. Her şey işte. Karı hayır karınca varmış <laughs> üstünde bir sürü. Aranız <laughs> Ulan klavyeme amınavyeme <laughs> döktüm hep. Allah aşkına pause alın. Şu Red Bull'un üstüne bir sürü önce gel. <gülüyor> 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 Bilmiyorum ben sağlamıyorum. Sana bir şey atacağım abi. At bakayım. Gel arkandayım. Allah azım olur ehe. <laughs> Ay tamam şaka okey. Eee bu şey, şey ne? Ne işe yarıyor bu? <laughs> <laughs> bu ne iş yeri? Ne iş acaba? Açıyor, bir de smoke içinde lan. Adam var adam var. Bırak gebersin. Hey hey hey. Kaybedeceğini bile bile oynuyorsun porno misali. Aynen. Pornonun da sonunda ne olacağını biliyorsun ama gene de izliyorsun. Hehehehe. Alima forehead falan yaptı. Valla mı? Nasıl girersin? Lan valla ya izleyemiyorum. Ya kanka bunu saralım artık ya bu Twitter makarasını. Aranızda çevirmek okuyan var mı? Keyif bildi zamanı mı? Arka tampon dur nasıl anlatsam şunu ya? Ya ne kadar bu çocuğu? Biliyordum bu arada ya. Abi çok, çok dikkatimi dağıtıyor ya. ]や. Nerede patlayacak acaba? Abi on, ya. o düdüğü koparılmıyor ya? Bu döneşme tut şöyle. <laughs> <laughs> Dur abi bir dakika. <laughs> Bu oyun gerçekten bozuk ya. Değil mi Alp? Bazen evet. Sana katılıyorum kanka. Mesela dışarı falan uçan oluyor oradan. Nasıl? Ben anlamadım. E benim bana uçsa oradan. o dışarıya uçan. <laughs> ya, ayıp değil mi? Abi evet. diyoruz o kadar. Yo yo cyber burada asıl tilt olur oğlum. Steam'den de bir hazır edin bak. Ne, ne yapıyorsun? yapıyorsun lan? Koltuk yumruklu. Ne oldu lan? Oğlum ben kaybetmeyi sevmiyorum ya. Oğlum sen kaybet sen bizi kazandın ama arkadaş olarak. Ya zaten arkadaş. Ya ama yeni bir arkadaş daha kazandın kim? Batuhan'ı seni ya götten. <laughs> <laughs> ya çocuğu niye sinir ettin oğlum akşam akşam, yapma, akşam yapma yani. Yapma ya. Çocuğu niye derde soktun akşam akşam ya. Piramit. <laughs> <laughs> UFO o sasiye döndük ya. Pyramid UFO videoları aç falan. Wow wow dış. Abi beni yanlış anladın konuşarak destek olur musun? Kumar batağına düştü çocuk. Adı Ali. Ali. Hayatta inenler çıkanlar her zaman olacaktır. Bunu yaşayan ilk kişi sen değildin. Son kişi de sen olmayacaksın. İleride dönüp baktığında arkaya gülüp geçeceğin hiçbir şey için. Tecrübedir ya. İyi ki yaşamışım ki bu halime gelmişim diyeceğin hiçbir şey için. Şimdiden canını çok fazla sıkma. Gene sık. Gene sık ki gelişesin. Öğrenesin. Ama çok da sıkma. De depresyona girme. Oldu mu? Benim moralimi düzelttiğin için teşekkür ederim. Sayende illegal, illegal yola ulaşmaya karar verdim. Gidip dark web'de iş ilanı bakayım. Geldi. hi guys. how doing today. I can play play race or sage. What do you want? Hey guys. Can, can you play race please? Thank you. Okay bro. Thanks for. Okay. Thanks for. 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 Thanks Ben öldüm, sakın ölme. Can abi! Can abi, bunu çok yanlış bir for. söyledin. for. Thanks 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 bir. Zıpla kız. Kaç kız onlarda? Lan beni niye istiyorsun? Yes. <laughs> Çok komiksin çünkü şu an. olak kullanırız. Ne oluyor lan? Lan ya, ne oluyor? Safi! Safi nereye gidiyoruz oğlum? Lan nasıl durduracağım? Anne seni s**eyim böyle bir şey mi var ya? <gülüyor> <gülüyor> lan yere, içine gir içine giremiyor musun? Girilmiyor girilmiyor. Yolun ağını aldım ya yemin ederim. Ben de gireyim mi? De gireyim ben de gireyim mi? Gireyim mi? Gireyim mi? Ger yo. Hep içimde yara kaldı bu be bela. Şimdi baktım buradan durdum düştüm dara. Param yoktu cebimde ama çıktım yola. Ah yo ve Bela attım dolar bir tane Bela ta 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 aldım Ona arabada yattım kalktım ama güneşine doğdu içinde hep bu kapkara O oh, dediler bana ama ben yılmadım asla Şimdi sen de İsa Devam etmem gerektiydi son üç yılım kaldığında dünyada belalıydım Bakın belimde bir silahla çağırdılar beni Bugün yan yanayken hiçbir şeyim yoktu bugün akıl sıra